Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft hapishaneden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir deneyelim buraya kırmaya. Yardım edin, yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Kırılmıyorlar. Evet arkadaşlar, yatağın altına bakalım. Arkadaşlar yatağın altında bir şey var. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar kullandıklarını da buraya koymuşlar. Arkadaşlar T N T. Ama arkadaşlar biz bu T N T'yi nasıl patlatacağız? Evet arkadaşlar biraz daha arayalım. Hmm. Ee, arkadaşlar. Hmm. Hmm. Ee, arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar. Heh, çakmak. Arkadaşlar şunu da yapalım. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi arkadaşlar bunları koyup arkadaşlar gitme zamanı. Evet arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar artık patlatma zamanı geldi. Evet arkadaşlar. Ay Allah. Yakıyorum ha. Evet arkadaşlar. Buralar yansın da bu merdivenleri kullanmayacağım. Bana ne? Bu merdivenlerden yansınlar. Evet arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar, hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Orada bir tane varmış. Allah. Arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Allah. Of. Arkadaşlar bir şey görünmüyor. Allah arkadaşlar portal. Arkadaşlar bu olay gittikçe şey oluyor. Bu ne? Arkadaşlar üst kat mı? Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bir şey görünmüyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bu portalda ne? Bu portalı biliyorum ama içinden geçeceğimi hiç zannetmiyordum. Aa! Allah arkadaşlar. Bu olay gittikçe kötü oluyor.
Allah arkadaşlar. Aa, nerede? Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar geceymiş. Arkadaşlar, nasıl atlayacağız? Hmm, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.